Herkese selamlar. Ee, bu ilk dersimizde sizlere texture döngüsü oluşturmayı öğreteceğim. Ee, YouTube kanalıma yeni dersler yüklemeye başladım. Bu ilk dersimiz olacak. Ee, bu texture e, oyunlara yönelik kaplama olarak hazırlayacağız. bin yirmi dört bin yirmi dört boyutunda. Ee, başlayalım. Elimizde şöyle bir kaplama var. Ben bunu istiyorum ki e, sadece çizgiler falan olmasın. Düz bir beton e, texture haline getirmek istiyorum. E, ve size olarak da e, bin yirmi dörde bin yirmi dört istiyorum. Onun için ilk olarak e, seçmek istediğim bir alan var. Bu alanı seçeceğim. E, ardından bunu seçtikten sonra kopyalayıp yeni bir sahne oluşturacağım. E, bin yirmi dörde bin yirmi dört gördüğünüz gibi. E, tabi büyük geldi. Bunu küçültelim. Şu şekilde. E, ardından e, şu şekilde alt tuşuna basılı tutarak e, seçtiğim layer'ı kopyalayabiliyorum. Ben şimdi bunu e, silgi aracılığıyla sileceğim ama elinizde bu brushlar olmayabilir. Bunlar texture brushları. E, internette biraz araştırsanız bulabilirsiniz. E, gördüğünüz şekilde çizgi olan bölümlerini kaldırıyorum. Temizliyorum. Çok gitti. Evet, böyle iyi. Ardından ikinci layer'ı seçerek e, hepsini birleştiriyorum. Ve şimdi de Clone Stamp Tool ile e, şu çizgileri kaldır, kaldıracağız. Bunun için e, tabii şey yapmamız gerekiyor. Smart Object değil de normal e, şeyi. Clone Stamp Tool'u seçiyorum. Gördüğünüz üzere e, brush'ım var. Belirli bir alan seçiyorum. Şu şekilde e, çizgilerimizi yok ediyoruz. E, tabii şunları da unutmamak lazım. Belirli bir alan seçiyorum alt tuşuna basılı tutarak. Ardından o alanı fark ettiyseniz o alanın üzerinde bir tane plus simgesi var. Ee, gördüğünüz gibi çizgilerimizi yok ediyoruz ve texture yani şey e, göze batmayan bir şekilde döngüsü oluşturacağız. Ee, hemen şuraları da hızlıca yapayım.
Belirli bir alanı seçip sürüklüyorum. Yaptığım başka bir şey yok. Clone Stamp Tool oldukça işe yarar tool diyebilirim. Şuraları, şu çizgileri tamamen temizliyorum. Ee, ardından dersin başında istediğimiz texture döngüsü oluşturmayı göstereceğim. Şu şekilde gereksiz noktaları da kaldıralım. Ee, şimdi istediğim kıvama geldi aşağı yukarı. Ee, texture döngüsü derken ne demek istiyorum? Yani yan yana geldiğinde kaplamalarımız hiçbir çizgi olmamalı ee, ve düzgün gözükmeli. Bunun için yapacağımız iş çok basit. Ee, buradan offset seçeneğini seçerek e, offset'ini ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi çizgi gözüküyor. Ben bunun olmamasını istiyorum. Ve renk tonları farklı. Bak, yeni bir çizgi daha oluştu. Dikey ve yatayda offsetlerini değiştiriyorum. Şu şekilde merkeze doğru alıyorum bu çizgilerin olduğu bölümü. Gördüğünüz şurada çizgiler. Yine Clone Stamp Tool kullanarak e, bu çizgileri kaldırıyorum. Şu şekilde birleştiriyorum. Bu sayede e, texture döngüsü oluşturmuş olacağız. Önemli olan e, offset'ini değiştirdiğinde bu alan ile karşıdaki alanın e, piksel açısından uyumlu olması. Gördüğünüz şu çizgilerin olmaması. Hemen onları temizliyorum. Başka var mı? Şimdi tekrar kontrol edelim. Sıfırlayayım ilk önce. Bakalım çizgi var mı? Görebiliyor muyuz? Yatayda yok. Dikeyde. Dikeyde de yok. Şu an e, bin yirmi dört bin yirmi dört boyutunda e, oyunlara yönelik oyunlarda kullanılan kaplama hazırladık. Bu şekilde texture tile etmeyi öğrenmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.